Arkayı tuttuğum ilmeklerimi e, bu kenarda bıraktığım ilmekle aynı boya geldiğinde e, bu ilmeklerimi de yedek bir şişe taktım arkadaşlar. Şimdi beraber ikisini aynı şişte toplayarak devam edeceğim. İki ilmeğimi, ilk baştaki ilmeklerimi de öreceğim. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu, bunu şiş, karşı alttaki şişe takarak daha kolay örebilirsiniz. İkisini aynı ilmekte toplayacağım. Buraya on ilmek ayırmıştık daha önce. O ilmekleri şuradan kaçtı bir adet. Biraz burası zor olabilir size de. Dikkatli bir şekilde ilmekleri kaçırmadan burada topladım. Bakın, tek ilmeğe düşürdüm. Şimdi örgüme diğer tarafa gelene kadar bu şekilde tekrar devam edeceğim. Bittikten sonra yanları falan dikme işlemlerimiz olacak tabii ki. Şöyle. Bakın sanki e, hiç e, alttaki örgüm hiç görünmüyor. Buradan ilave ettim. Buraya ekledim ilmeklerimi. Bu şekilde buraya gelene kadar, bu hizaya gelene kadar altını öreceğim. Daha sonra da burayı birleştirmeye göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar arkada topladığım ilmeklerimi otuz üç tane ilmek toplamıştık. Bu ön ördüğüm parçayla aynı hizaya gelene kadar örüyorum. Şimdi de burada birleştirme işlemi yapacağım. Baştan yirmi dört tane ilmek öreceğim. Bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmeğim kaldı. Buradaki ilmeklerimle şurada gördüğünüz iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğimle beraber ikisini aynı altta yaptığım gibi bir şişe, yani ikisini bir örerek keserek bir şişe düşüreceğim. Birinci ilmeğimi kestim. İkinci ilmeğimi de kestim. Evet. Şimdi bakın. Burada kalan ilmeklerime de devam edeceğim. Ön sayımız kırk altı ilmekti. Cep çalışmamızı yapmış olduk. Bakın. Arkadan da görünüşü böyle. Burayı dikeceğiz şu şekilde.
Arkamız dümdüz devam edecek. Önümüz de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yine normal örgümüze devam ederek koltuğa kadar örelim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, cep çalışmamızı yapmıştık. Koltuğa kadar örelim demiştik. Ben koltuğuma kadar ördüm. Koltuğa kadar ördüğüm say-, e, ne kadar ördüğümü de sorarsanız eğer, e, şöyle arkadan sayması daha kolay olur arkadaşlar. Her sar-, e, ördüğümüz sırayı sayarak bu şekilde sayarak yetmiş beş sıra ördüğümüzde kol oyuntusuna başlıyoruz. Kolumuzu düz taraftan oydum. Bir tarafını düz taraftan, bir tarafını ters taraftan oyuyoruz. Siz de biliyorsunuz ki. üç, iki, bir şeklinde kol oyuntumu yaptım. Şimdi şuradan göstereyim. Aşağıdan yukarıya saydığımızda da bu e, kahve çekirdeği modelimizin şu delikli yerlerini sayarsanız daha kolay olacak. Şu şekilde saydığımızda yirmi dört tane kahve çekirdeği olduğunda e, yaka kesintisini yapacağız. Yakamızı ilk önce bu sekiz tane e, pat lastiğimizin olduğu yeri kesiyorum. Gidip gelip düz tarafından dört, hep düz tarafından kestim bu tarafı. dört, üç, iki, bir, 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 bir şeklinde omzumuzda on dokuz tane ilmek kalana kadar kestim. Ee, kol boyunu merak edenler için de kol boyumuzda bu yetmiş beşte koltuk kestiğimiz sıranın üzerinden kırk dört sıra sayacağız ve kolumuz tamam olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar ben diğer, e, önümünde, e, yaka kesimine kadar geldim. Örgümüz düz örgü olduğu için kıvrılıyor. Şimdi de, e, arkayı da ördüm ben, onun sayılarını da vereyim sizlere. Düz olduğu için videoda çok uzun sürdüğü için, telefonun hafızası yetmediği için bunun sadece sayılarını söyleyeceğim size. yetmiş iki ilmekle başladım. Koltuğa kadar aynı söylediğim gibi yetmiş beş sıra lastiğin üstünden ama saydıktan sonra üç, iki, bir diye koltuğunda kesme yaptım. Ee, ve kırk sıra olduğunda dört sırada da biraz yaka oyuntusu yaptım. Yani iki düzden iki tersten gelerek on dokuz ilmeğimizi ördük. Ortayı kestikten sonra bu şekilde de bir yaka çalışması yaptım. Şimdi de hırkamızın arkası, e, kollarını öreceğim. Yalnız, e, burada ilk başta, e, ilik düğme yerimizi ördük. E, aparatları taktım, yerini ayarladım ve burada da iliklerimi açtım. Şöyle göstereyim isterseniz. Ve, e, beş ilik açtım. altıncı iliğimi de arkadaşlar yakayı örerken yakada açacağım.
Hep birlikte devam edelim. Kolay gelsin sizlere de. Kolumun bir tanesini ben ördüm arkadaşlar. E, hatta diktim de e, nasıl duruşunu görmek için. E, şimdi sizlere göstereceğim e, kolu nasıl ördüğümü. Şimdi kırk iki ilmekle başlıyoruz. Lastiğimizi ilk başta gösterdiğim e, bu hazır lastik modelinden e, örüyoruz. kırk iki ilmek e, unutmayın. E, kırk iki ilmek e, ördükten sonra lastiğimizi arkadaşlar arkadan gelirken ters tarafından beş tane ilmek çıkartıyoruz. İlmeğimizi de bir ilmeğin içinden ikinci ilmek çıkartarak daha önceki videolarımda göstermiştim. E, bu şekilde tersinden ördüm. Şimdi düzünden şurada gördüğünüz modeli kuracağım. yirmi bir tane ördüm. Bir tane ters ördüm. üç tane düz. Bir tane ters. Yani kahve çekirdeğimin olduğu yeri kurmuş oldum. Şimdi geriye yirmi bir tane ilmeğim kalıyor. Bunu öreceğim. Arkadan e, ters ters düzü düz öreceğiz. E, ve düz sırada kahve çekirdeğimizi kuracağız. Ama burada asıl püf noktası, zaten daha önce kahve çekirdeğinin kuruluşunu göstermiştim. Ee, size asıl söylemek istediğim arkadaşlar, şimdi e, yanlardan artırma yapacağız. Bakın şurada zaten diktiğim yerde görünüyor artırma. bir, iki, üç, dört ve beş defa artırma işlemi yaptım her iki yandan. Onu da nasıl yaptım? Şimdi şuradan çok yakın göstereyim. Ee, şurada kahve çekirdeğini kurduğumuz e, bu model, buraları sayarak, yani şuradaki yerleri sayarak bir, iki, üçüncü de ilk sağdan ve soldan sonlardan artırma yaptım. Daha sonra bundan sonra bir, iki, üç dedim. İkinci artırmamı yaptım. bir, iki, üç model kurdum. Üçüncü modeli kurarken, yani modelleri kurarken yapıyoruz artırmalarımızı. bir, iki, üç, yani her üç saydığımızda, her üçüncü modeli kurduğumuzda artırma yapacağız ve beş defa sağdan ve soldan artırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Bunu çok uzun anlatamıyorum çünkü hırka zaten uzun oldu. Daha yaka çalışması yapacağız. Koltuk kesimine geldiğimizde de boyunu ben size söyleyeyim arkadaşlar. yetmiş iki sıra daha önce de ön ve arkalarda saymıştık. O şekilde sayarak şurası, yani şu lastiğin üzerinden arkadaşlar, lastiğin üzerinden buraya kadar yetmiş iki sıra örmüş olmamız lazım. Ördükten sonra koltuk kesimimizi üç, iki, bir keseceğiz. Aynı ön ve arkada yaptığımız gibi. Daha sonra üç, iki, bir, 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 üç defa bir keseceğiz. üç defa da iki keseceğiz. iki, iki yanlardan. üç defa da üç, üç keseceğiz. Şurada en sonda on bir tane ilmeğimiz kalacak ve onun da hepsini bir keseceğiz. Gördüğünüz gibi kolumuz çok güzel oyuntulu takma kol oldu arkadaşlar. Bu takma kolu size daha önce de göstermiştim aslında hırka modelleri anlatımında. Bunda da ayrıntılı göstermek istedim. Anlatabildim galiba arkadaşlar. Kol kesimini tekrar söyleyeyim. üç, iki, bir, bir, bir yazın, unutmayın isterseniz. Daha sonra bir, üç, birden sonra iki, iki, iki keseceğiz. Yani iki, iki derken iki buradan, iki buradan, iki buradan, iki buradan. üç defa iki, iki keseceğiz. üç defa da üç, üç, üç keseceğiz. Son omuzumuzda on bir tane ilmek kalacak. Onu da hepsini birlikte keseceğiz ve dikeceğiz böyle. Kol altındaki artırma yerlerimiz de bakın burada çok net görünüyor. bir, iki, üç, dört, beş defa artırma işlemi yapacağız. Sağdan ve soldan. Şimdi ben kolumu öreceğim anlattığım gibi. Daha sonra da yaka çalışmasında tekrar görüşeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar. Hırkamı iki kollarını da bitirdim. Diktim. Şimdi de yakasını topladım. Size nasıl topladığımı anlatacağım. Örgünün ön yüzünden tutmaya başlıyoruz ilmeklerimizi. Daha önceki videolarda da göstermiştim. Siz de biliyorsunuzdur zaten nasıl tutulduğunu. Şişle ya da tığla tutabilirsiniz ilmekleri. Şuradan bakarsanız arkadaşlar daha net anlaşılır nasıl tuttuğum. yirmi sekiz ilmek önden tuttum. yirmi sekiz ilmek arkadan tuttum. yirmi sekiz ilmek de diğer önden tuttum. Beraber tabii ki. Arkadan bir ters bir düz ördüm. Önden de zaten bildiğiniz gibi e, bu lastik modelinde düzleri boş alarak örüyoruz. Şimdi de e, yakadaki ilik yerini göstereyim diye gö- e, bu şekilde biraz örüp geldim.
Şimdi arkadaşlar baştaki ilmeğimi boşaldım. Düz ördüm. Ters ördüm. Pardon, düz örmeyecektik burayı. Boşaldım. Şuradan bakalım. Burayı da boşaldım. Şimdi bakın boşaldım. Başına bir tane doladım. Ama ben burada e, örgümün bozulmaması için bakın şurada da görünüyor. Bu iki ilmeği yer değiştirerek kesmek istiyorum. Yani ters örgüyü düz örgünün arkasına alarak ördüm. dört tane ilmek baştan örüyoruz. Tabii ki düzleri örmüyoruz. Başına doluyoruz. Yanındaki tersi buradaki düz ilmeğin arkasına alıp ikisini beraber örerek kesiyoruz. Ve örgümüze devam ediyoruz. Düzleri boş, tersleri örüyoruz. Yakamız da bittiğinde bakın bu şekilde arkadan bir ters bir düz, ters ters düzü düz örüyoruz. Ee, bu kadar daha ördüğümüzde yakamızı bitireceğiz. Ee, daha sonra da bu ceplerimizi bakın diğer tarafını diktim ben. Şu şekilde. Şuradan iğne ardı. Şöyle yakından göstereyim. Şu yanlardan iğne ardı yaparak diktim arkadaşlar. Arkaya gelince de arkayı da göstereyim. Bu iki ilmeği şey düz ilmeğimizin bir tarafıyla bu fazla ördüğümüz tarafı ikisini bu şekilde diktim. Bakın cep oldu, hiç arkadan belli bile olmuyor. Diğer tarafını da dikeceğim, düğmelerini dikeceğim, yakasını bitireceğim ve tekrar görüşeceğiz bitmiş haliyle. Evet arkadaşlar, hırkamı tamamladım. Ee, en son yakasını örüyordum. Yakasını bitirdim. Düğmelerini diktim. Dikilecek e, eksik kalan bütün her yerini diktim ve şu anda hırkamız giymeye hazır. Yaklaşık üç yaşa kadar rahatlıkla giyilebilecek bir hırka oldu. Ee, bu örgümü eğer e, benimle beraber örmek isterseniz videoyu baştan sona kadar izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. E, çünkü e, soru alıyorum ben. E, ayrıntıları bütün video izlenmediği için ayrıntılar kaçıyor gözden. E, o yüzden de bana tekrar tekrar sorular geliyor. E, bunu yaşamamak için videoyu tamamını izlemeniz gerekiyor ne yazık ki. E, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Abone olup desteklerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.